Merhaba dostlar, uzun süredir beklediğiniz Ragnarok'un ikinci sezon fragman analiziyle karşınızdayım. Diziyi daha yeni izleme fırsatım oldu. Dün gece izledim diziyi. Bugün on dokuz olması gerekiyor. Siz videoyu muhtemelen yirmisinde izleyeceksiniz. Ama diziyle alakalı görüşlerimi soracaksanız diziyi çok beğenemedim. Oyunculuk olarak ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. E, konsept olarak çok ilginç bir konsepti var. İskandinav mitolojisini çok severim. Çok fazla içerik tüketmişliğim var bu konuda. Ama buradaki hikaye anlatısı da pek beni sarmadı açık konuşmak gerekirse. Ama fragman üzerine biraz konuşmak ve ilginç teoriler üretmek istiyorum. Fragmanı hep birlikte bir izleyeceğiz ve üzerine konuşacağız. Dediğim gibi ilk sezonla alakalı çok fazla bir şey hissedemedim ben. Yani oyunculuk olarak bana çok geçemedi. Konsept olarak ilginç olsa da ortalama bir dizi olduğunu düşünüyorum ben Ragnarok'un. Hatta birazcık böyle iyi konseptin altında ezildiğini de düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Onun dışında yirmi yedi Mayıs'ta ikinci sezon bizlerle birlikte olacak. İkinci sezon geldikten sonra bir video çıkartacağım kanala bununla alakalı izledikten sonra. Desteklerinizi bekliyorum. Gelsin mi gelmesin mi? Daha fazla teori videosu da yapabiliriz. Fragmanda neler olacağını konuşacağız ve sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Neler olabileceğine dair ikinci sezonda. Aslında Ragnarok genelde bakıldığı zaman bir İskandinav mitolojisi dizisi gibi duruyor. Devlerin bir tarafta olduğu, Thor'un bir tarafta olduğu bir fragmanı izleyelim bakalım, üzerine konuşalım.
Jeg vet at du har kjempa lenge aleine. Men du er
Evet, burada İskandinav mitolojisindeki karakter olarak bizim ana karakterimiz Magnus Thor'u simgeliyor burada dizide. Ve muhtemelen o kavgadan sonraki hayal alemine dalıyor burada ve Odin'le bir konuşma gerçekleştiriyor burada. O babası olduğunu düşünüyorum ben Odin'in. Ölen babasının Odin olduğunu düşünüyorum. Zaten bu baltalardaki falan simgeleri de fark ettiyseniz bu eski İskandinav mitolojisindeki yazıtlar gibi duruyor. Da yakın zamanda God of War oynadığım için de buralara biraz aşinayım açık konuşmak gerekirse. God of War'da İskandinav mitolojisine çok atıfta bulunan bir iş. Burada muhtemelen dediğim gibi babasıyla Odin'le konuşuyor ve artık yalnız değilsin diyor. Ona yardım edecek gibi duruyor bu devlerle savaşında. Diğer ailemiz dev olduğunu düşünüyorum ben. Ran, Saksan, Vidar ve Fjor mu öyle bir şey.
aleine lenger.
Evet, bu dayı kim bilmiyoruz. Bunu ilk sezonda görmedik diye hatırlıyorum ben bu karakteri. Yeni katılacak karakterlerden biri olabilir burası.
Jeg vet at det er noen som skal stå ved siden
Biri bu savaşta yanımda olacak diyor. Kardeşiyle konuşuyor.
av meg i kampen.
Evet, burada geçtiğimiz sezon gördüğümüz bu kızı görüyoruz. Sınıfta tanıştığı kızı. Bu da yeni katılmıştı okula. Burada belki yanında olacak karakter bu olabilir diye düşünüyorum ben.
Spillet bare spillet.
Orada az önceki bu burada ben Thor'un çekicini dövdüklerini düşünüyorum. Yeni bir çekiç yapılıyor bence Thor'a.
Spillet bare spillet.
Evet, burada kardeşinin Thor'un karşısında olacağını ve devlerin yanında olacağını düşünüyorum. İlk sezonda buna çok vurgu yapılmıştı. Kardeşinin de zaten burada Fjor muydu çocuğun ismi? Fior, Fior mu çocuğun ismi? Okunuşunu karıştırıyorum gerçekten. Ona aşık olduğunu düşünüyorum. Ben gay olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de onların yanında olabileceğini düşünüyorum ben. Burada bir içten fethetme de gerçekleşebilir. Evet, geçtiğimiz sezonda aslında Magnus'a güçlerini veren Magne'ydi. Magne. Magnus değil. Magne'ye güçlerini veren ablamız aslında. Onun da mitsel olarak bir karşılığı var gibi duruyor. Ve aslında gözlerini açan, kendisi de bu cümleyi kuruyor. Gözlerini açan kişi bu ablamız. Ve burada dövüştükten sonraki sahnenin devamı burası ve uyanıyor burada. Ölmediğini düşünüyorum ben. Düşünüyordum zaten Magne'nin ve ölmemiş durumda. Devamında dayının yanına gidiyor Vidar'ın. Bittiğini mi sanmıştın? Bence burada böyle diziye bir gönderme yapılıyor. Dizi bitti mi sanmıştın gibisinden bir gönderme yapılıyor gibi duruyor burada. Ve bu ailenin de dediğim gibi dev olduğunu biliyoruz zaten. Devler olduğunu biliyoruz. Zamanında muhtemelen tanrıları ihanet edip tanrıları öldürmüşler bence. Ve oradan hayatta kalan muhtemelen bizim Thor'un babasıydı ve yarı kırma bir, zaten mitolojide de öyle Thor'u ortaya çıkartmışlar. Burada ruhani bir bağlantı da olabilir. Hani onun güçleri aktarılmış gibi de düşünebiliriz. Hani Thor'un güçleri bu abiye, Mag- Magnus'a aktarılmış gibi de olabilir. Evet, az önceki sahnede bir şimşek çarpıyor ve burada bir cenaze gibi bir yerdeler ve e, annesiyle babasını göremiyoruz bizim dev ailesinin. Burada bir ölüm gerçekleşmiş olabilir. Aileden birini öldürmüş olabilirler ve o şimşeği çaktıran da tabii ki Thor. Arkada bir yandan hala Vidar konuşuyor. Belki o sahnenin sonunda Vidar'ı öldürmüş olabilir Magnus. Magne. Burada bir eylem yapılıyor. Bu fabrikaya karşı geçtiğimiz sezon bunun altına çok baskı yaptılar. Norveç kasabalarındaki bu birazcık politik göndermeleri de var tabii dizinin. Buna çok gönderme yapmışlardı ve Grey'in aşk muhabbetleri hala devam ediyor. Ben Magne ile birlikte olacağını düşünüyordum. Çok klasik ilerler gibi düşünüyordum ama böyle bir plot yazmadılar. Bu beni birazcık da rahatsız etti aslında. Biraz böyle Harry Potter'daki Hermione muhabbeti gibi oldu yani. Ama bence ikinci sezonda Fjor bizim karakterin yanında yardımcı olarak duracak gibi düşünüyorum. Burada birazcık böyle Loki rolünü üstlenecek gibi düşünüyorum ben. Evet, çekicini de görüyoruz bir yandan zaten.
Evet, burada öpmesinin sebebi de bence zaten yanında olmalarından dolayı. Soldaki karakter de zaten o gibi. Sağdaki de sevgilisi, şeyin sevgilisi gibi duruyor. Ve elinde de bir bidon var. Burada bir şey yakmaya gidiyorlar bence. Çekicini görüyoruz burada ve güçlerini ikinci sezonda da tekrar tekrar göreceğiz. Burada çekici yapılmış durumda. Thor'un kendi çekici gibi duruyor bu. Normal bir çekiç değil bu. Çekici de yapmışlar gibi duruyor Thor'a. İkinci sezon geliyor ve yirmi yedi Mayıs'ta bizlerle birlikte olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Benim hoşuma gitti. Bu ilk sezondaki oyunculuk problemlerini aşabilirlerse ilginç bir sezon izleyebiliriz. Çünkü bence ana konsept olarak ilginç bir konsepti var. Dediğim gibi siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.